Gemlik Festivali için gün sayıyor. yedi dokuz Eylül tarihleri arasında yapılacak dördüncü Uluslararası Gemlik Zeytini Festivali için son hazırlıklar da bitmek üzere. Bu yılki konuklar sanatçı Nida Ateş, Şef Arda Türkmen, İbrahim Sar- Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu ve ünlü sanatçı Mehmet Erdem olacak. Biz de sizler için Gemlik halkına mikrofonu uzattık. Bakalım Gemlik Festivali hakkında ne düşünüyor? Zeytin Festivali hakkında ne biliyorsunuz?
Ya, bu konu hakkında pek bilgim yok. Bunu da sizden öğrenmiş oldum.
Konukları duydunuz az önce bizden.
Evet, isim olarak duydum, evet.
Mehmet Erdem geliyor. O bayağı yankı uyandırdı, biliyor musunuz kendisini?
Doğrudur. Yani pek de tanımıyorum <laughs> açıkçası.
Peki sizce bu festival Gemlik için, Gemlik zeytini için faydalı olur mu?
Muhtemelen faydalı olur. Yani sonuçta festival bir tanıtım bir şeydir. Yani halk da artık eskisi gibi şey değil, biraz duyarlı olarak biliyoruz. Muhtemelen olacaktır.
Gemlik Zeytin Festivali hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum. <laughs> Hiçbir şey bilmiyorum.
Geçen sene de tekrarlan, bu sene de tekrar olacak festival. Geçen sene Canan Karatay gelmişti, hatırlıyor musunuz?
Sene oluyor. Her sene oluyor bu festival.
Bu sene de Nida Ateş gelecek, İbrahim Saraçoğlu gelecek, Mehmet Erdem gelecek, belki tanıyorsunuzdur.
İbrahim Saracoğlu'nu tanıyorum bir tek.
Peki sizce bu festival Gemlik zeytini için faydalı olur mu?
Tabii ki olur.
Tanıtımı yapılır mı?
Ee, güzel oluyor yani, de- zeytincilere iyi geliyor, yarıyor yani.
Siz katılmayı düşünüyor musunuz?
Ee, çocuklarla inemiyorum yani, ev uzak.
Çoluk çocuk burada.
Aynen, aynen. Gemlikliyim.
Uzak değil, Engelsiz Kafede olacak Mehmet Erdem konseri.
Evimden uzak. Kısmet, belki giderim.
Gemlik zeytini dünyada meşhur. Çok seviyoruz, çok severek, bilerek yiyoruz. Yani çok güzel gerçekten. Yani çalışmaya, yetiştirmeye değer.
Peki festivali hakkında ne düşünüyorsun?
Festival güzel eğlence. Yani bizim bir stres atmamıza vesile oluyor. Halkın birbiriyle görüşmesi, buluşması, kaynaşması oluyor. Güzel yani.
Geçen sene katıldınız mı festivale?
Tabii ki katıldım.
Hatırlıyor musunuz kim geldi?
Hatırlıyorum. Ameliyat olmuştum. Hatta ameliyattan önce gitmiştim. Çok güzeldi. Çok hani bana bir e, de, de- deşarj oldum. Yani çok şey oldu. Çok güzel olmuştu yani.
Geçen sene Canan Karatay gelmişti. Bu sene de Mehmet Erdem gelecek, ünlü sanatçı Mehmet Erdem. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Güzel, daha iyilerini, daha güzellerini, yani böyle büyük insanların bir hani bizlere fayda verebilecek insanları istiyoruz yani. Görmek istiyoruz, tanımak istiyoruz. Hani keşke hani e, onlarla da bir sohbet edebilme şansımız olsa yani.
Peki sizce bu festival Gemlik zeytininin tanıtılması açısından faydalı olur mu?
Tabii ki faydalı oluyor. Tabii ki olmaz mı? O, oldu zaten, oluyor. Yani benim kızım bile akşam diyor, anne diyor, ben diyor gemlik zeytinin bu kadar dünyada ünlü olduğunu bilmiyordum diyor. Araştırmalar yaptı. Yani gerçekten faydalı. Yani e, nasıl diyeyim, böyle hani yemek konusunda olsun. Dünya bilmiyorum, buradan da mesela benim amcam Almanya'da, Almanya'ya giderken Gemlik'ten götürüyor. Yani geliyor buralardan hem geziyor, zeytin olsun, zeytinyağı olsun, biz de gönderiyoruz. Yani elimizden geldiğince, zaten kendimizin yok ama biz de tabii parayla da alsak, hani toplasak da, yevmiyeyle toplasak da alıyoruz yani. Seviliyor, her yerde biliniyor zeytin. Faydalı olmaz mı zeytin yağ olarak, zeytin olarak? Keşke imkanımız olsa hep zeytinyağı kullansak.
Mehmet Bey Gemlik'te değil, Bursa'da yaşıyor ancak kendisine festival hakkında bilgi verdik ve belki kendisi de buraya festival için gelecek. Mehmet Bey, ne düşünüyorsunuz?
İnşallah vaktimiz olursa gelmeyi düşünüyoruz.
Sizce bu festival Gemlik zeytinin tanıtımı açısından iyi olur mu?
İyi olur tabii ki mümk- e, olmaz mı?
Gelen insanları peki beğendiniz mi?
Anlayamadım.
Gelecek olan bu, bu senenin konuklarını.
Tabii ki çok güzel, özellikle Profesör Doktor Saraçoğlu'nun gelmesi e, daha etkili olacaktır.
Peki siz gelir misiniz?
Gelmek isterim. Bizim Kurşunlu'da yazlığımız var. Oraya geliyoruz. Festivalde de gelmek isterim.
Festivale katılacak mısın?
Evet, katılacağım.
Peki festivale kimler geliyor biliyor musun?
Ee, bilmiyorum.
Bak ben sana sayayım. Ee, Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu geliyor. Nida Ateş geliyor, Türk Halk Müziği sanatçısı. Final gecesinde dokuz Eylül'de pazar akşamında Mehmet Erdem geliyor. Katılır mısın buna?
Katılırım kesinlikle.
Mehmet Erdem'i seviyor musun?
Evet.
O zaman e, seni dördüncü Uluslararası Gemlik Zeytini Festivali'ne bekliyoruz.
Teşekkürler. Ben de geleceğim.
İyi bak kendine, hoşça kal. <laughs>
Duru da Gemlik Zeytin Festivali'ne katılmayı düşünüyor. Çocuklar için programlar da olacak tabii ki festivalde. Ve Duru Mehmet Erdem'in büyük bir hayranı. Ne düşünüyorsun Duru festival hakkında? Gidecek misin?
Bilmiyorum, eğer annem müsait olursa gelebilirim ama gelmeyi çok isterim. Tabii eğer <clears throat> Mehmet Erdem'i çok seviyorum. Bu kadar.
Peki neler yaparsın eğer festivale gidersen? Dans eder misin mesela?
Ederim, dans etmeyi çok severim ayrıca. Ee, böyle yani dans etmeyi seven bir kızım. Dans etmeye bayılıyorum yani, kısaca böyle.
Peki belki arkadaşlarınla gelirsin, ailelerinizden izin alırsınız.
Olabilir yani. Okuldaki arkadaşlarımızla bazen birlikte gelebiliyoruz. Bu tür şeyler olabiliyor. Birlikte bazı aktivitelere de katılıyoruz. Böyle iş, yani bu şekilde oluyor bazenleri. Festivalleri seviyorum. Mesela kitap festivallerini, kitap okumaya bayılıyorum.
Çok seviyorum festivallere gitmeyi. Çok eğlenceli oluyorlar. Bir sürü aktiviteler e, vesaire, bir sürü böyle insanlara, insanlar mesela bizim eve birileri geliyor. Ben böyle toplulukları çok seviyorum. Çünkü topluluk olduğu zaman insanın içine bir, bir şey doğuyor ve çok güzel oluyor yani bu.
O zaman Duru'cum seninle festivalde görüşeceğiz.
Görüşürüz inşallah.
Evet Mehmet, e, festival yaklaşıyor. Dördüncü Uluslararası Gemlik Zeytini Festivali yaklaşıyor. Sen festivale katılacak mısın?
Ee, abi belki katılırım, belki katılmam. Çok kararsızım.
Peki kimlerin geldiğini biliyor musun festivale?
Hiçbir fikrim yok.
Hiç yok mu? Bak ben sana bir örnek vereyim. Final gecesinde dokuz Eylül'de Mehmet Erdem gelecek. Ünlü sanatçı. Türkiye'de çok ünlü bu adam. Tanıyorsun değil mi?
Hayır.
Tanımıyor musun? Tanımıyorum. O zaman tanışacaksın Mehmet.
Tanış.
Ateşin geliyor çünkü.
Ne popçu mu abi ne?
Ee, alternatif diyebiliriz. Daha böyle slow diyebiliriz aslında.
İyiymiş.
Tamam. O zaman festivalde görüşürüz.
Görüşürüz abi.
İyi bak kendine, hoşça kal. <laughs> Dördüncü Uluslararası Gemlik Zeytini Festivali yaklaşıyor. Sen bu festivale katılmayı düşünüyor musun?
Senden ilk defa duydum açıkçası.
Aa, dördüncüsü yapılıyor bu sene.
Fe-
Dört yıldır yapılıyor.
Bilmiyordum. Yani geçen seferleri e, duydum ama hani bu sene olacağını
Peki o zaman sana bir soru. Mehmet Erdem'i biliyor musun? Tanıyor musun?
hayır.
Tanımıyor musun? Aa, Mehmet Erdem'i tanımıyor gençler. Neden acaba? Neyse, Mehmet Erdem geliyor. Çok ünlü bir sanatçı. Şarkılarını çok seveceksin. Belki birçoğunu ezbere dahi biliyor olabilirsin. Ee, seni dokuz Eylül pazar akşamı Engelsiz Kafe'ye bekliyoruz, tamam mı?
Tamam.
Orada e, çok güzel bir konser olacak. Ee, seni festivalde görmek istiyorum orada. Tamam.
Söz geleceğim.
Tamam.
Tamam.
Görüşürüz. İyi bak kendine. Hoşça kal.
Yunus Bey, Gemlik Zeytini Festivali hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bir, bir bilgim yok. Onun için bir şey ne diyeyim ki?
Bu sene festivale ünlü sanatçı Mehmet Erdem gelecek, biliyor musunuz?
Biliyorum.
İbrahim Saraçoğlu ve Nida Ateş de gelecek.
Evet.
Peki sizce bu festival zeytinin tanıtılması açısından faydalı olur mu?
Faydalı olur. Evet. Gemlik zeytini zaten meşhur. Her yerde eee, faydalı olur festival.
Peki, şimdi sizin de burada bir tane çocuğunuz var. Festivalde aynı zamanda çocuklara yönelik aktiviteler de olacak. Siz katılır mısınız? Düşün, düşünür müsünüz katılmayı?
Ya uygun bir zamandaysa olur.
yedi dokuz Eylül tarihleri arasında olacak festival.
Olabilir, olabilir. Evet, katılırız.
O zaman sizi festivalde bekliyoruz.
Tamam, sağ olun.
Nurhan Hanım da Gemlik Zeytin Festivali'ne geçen sene katılamamış. Ancak bu sene katılmayı düşünüyor. Ne düşünüyorsunuz Gemlik Zeytini Festivali hakkında?
Vallahi Gemlik e, Festivali hakkında çok izdiham olduğunu, çok kalabalık olduğunu, çok yoğun olduğunu duydum ama ben geçen sene e, yurt dışındaydım, Amerika'daydım. Duydum fakat katılamadım. E, Canan Karatay hanımefendi gelmiş. Tabii Canan Hanım çok daha bilgili bu konuda. E, araştırmacı olarak da, deneyleri olarak da kendisiyle çok karşılaşıp bu konuyu konuşmak isterdim. Ama inşallah bu sene de teşrif ederler.
Bu sene Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu gelecek.
Oo, aa, aa, daha daha.
Çok isterdim, çok isterim. Ne zaman gelecek acaba?
yedi dokuz Eylül tarihleri arasında yapılacak.
Buradayım, Türkiye'deyim. Ekim'de Amerika'ya gidiyorum. Tabii Saraçoğlu'na karşılaşmak, bu konuları konuşma çok muhteşem bir duygu.
Gemlikli ünlü manken Furkan Özyılmaz'la beraberiz. Kendisi de Zeytin Festivali'ne katılacak galiba.
Evet, Zeytin Festivali'ni sabırsızlıkla bekliyoruz. Ee, kimler geliyor?
Mehmet Erdem geliyor mesela.
Vay güzel. Mehmet Erdem'i severiz. Başka?
İbrahim Saraçoğlu, Nida Ateş ve Arda Türkmen de var.
Oo, başarılı bir konsept olacakmış. Ne zaman Zeytin Festivali tam olarak bilmiyorum.
yedi dokuz Eylül tarihleri arasında gerçekleşecek festival.
Oo, çok güzel.
Bu isimlerden sonra gelmeyi düşünüyorsunuz galiba.
Tabii ki tabii ki bulunacağız. Sonuçta Gemlik'imizi seviyoruz yani.
O zaman festivalde görüşürüz.
Tabii ki de festivalde görüşmek üzere.
Sizce Uluslararası Gemlik Zeytini Festivali, Gemlik Zeytini'nin tanıtılması açısından faydalı olur mu?
Mutlaka faydalı olur. Mutlaka bir faydası olur.
Peki festivale Mehmet Erdem, Nida Ateş gelecek. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Gelmeyi düşünür müsünüz?
Gelmek çok isterim ama <laughs> yani gelebilir miyim bilmiyorum.
Neden?
Biraz yoğun çalıştığım için saatlerim çok uymuyor.
Ama
Gelmeye çalışırım mutlaka.
yedi dokuz Eylül tarihleri arasında Gemlik Zeytini Festivali yapılacak. Katılmayı düşünür müsünüz?
Buradaysa katılırız.
Çocuklar için de etkinlikler olacak bu festivalde.
Ne? İnşallah de katılırız. Anneciğim hayır olmaz.
Mehmet Erdem, Nida Ateş ve İbrahim Saraçoğlu gelecek. Tanıyor musunuz efendim?
Ben daha önce Fox'ta çalışıyordum. İbrahim Saraçoğlu'nu çok iyi tanırım ben.
Evet, eşim Fox'ta da çalışıyordu eskiden. Hani sen de konuşabilirsin. Evet.
Tamam, çok teşekkür ederim. Sizi çok zorlamamak istiyorum.
Evet, evet.
Tamam.
Gemlik'in en çok ziyaret edilen haber ve yaşam portalı GemlikLife artık cebinizde. Google Play ve App Store'dan ücretsiz olarak indirebilirsiniz.